Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Yasin. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Subway Surf oynuyoruz. Arkadaşlar yeni YouTube kanalıma hoş geldiniz. Daha kaç tane YouTube kanalı açtım bilmiyorum. 2-3 tane var da. Evet arkadaşlar, bu daha YouTube kanalıma daha ilk videosu olduğu için YouTube kanalını açtım diye ilk videom bu. Subway Surf oynayalım dedim. Böyle birazcık oynamak için. Arkadaşlar hani Play Store'da var ya üst sıralar yeri. Böyle bir sürü oyun var yani böyle 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor arkadaşlar. Play Store'a girip bakabilirsiniz arkadaşlar o üst sıralara. Oradan bana rastgele bir oyun önerin. İsterseniz bakıp söyleyin. İsterseniz kafanızdan bir sayı atın. Yoksa galiba 200 tane oyun var. Onların aralarından sayın. 200'le 1 arasında arkadaşlar yapın. Oradaki ben oyunları kendim yorumlara bakarak yapacağım. Lütfen yorum atın. Arkadaşlar TikTok hesabım var. Yasin diye. Evet arkadaşlar, Yasin.1907. Ben bunu arkadaşlar tamamen böyle videoya şimdi sağ üstte sol üstte bir yerde çıkacak arkadaşlar o. Oradan halledebilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka gidin arkadaşlar. Daha hiç video çekmedim ama TikTok'ta da yani böyle bir şu videolardan sonra yapıcı başlayacağım arkadaşlar. Kolay bildiğiniz gibi tatil oldu arkadaşlar. Oyun videosu çekiyoruz. Derslerimize de bakacağız. Oyun da oynayacağız. Eğleneceğiz. Bu videoyu arkadaşlar istediğiniz kadar like atın. Bu kadar da önemli bir değil. Arkadaşlar eğer güzel bir yerlere gelirsem arkadaşlar kendime futbol için kulüp alacağım. Bu arada ben nasıl yandım, anahtar kullanmış şu an. Evet arkadaşlar, tek hayalim yani böyle futbol kulübü alıp oraya da yani teknik direktör olmak. Hem teknik direktör olacağım hem de kendim oynayacağım. Tek hayalim kulübümün olması. Evet arkadaşlar, belki oralara gelirim arkadaşlar. Bana böyle olabildiğince like atın. Evet arkadaşlar, abone de olun. Abone benim için daha iyi. Abone olun. Like atın. Çana tıklayın. Her video attığımda size bildirim gelsin diye. Arkadaşlar şu an birazcık konuşarken zorluk çekiyorum ilk videom diye. Heyecanlıyım da birazcık. Böyle gidecek arkadaşlar. Hangi oyunları istediğimizi arkadaşlar yazın. Ben tüm oyunları indirim oynarım. Ben tüm oyunları indiririm arkadaşlar. Siz yeter ki yorumları yazın. Paralı olmasın yeter. Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Eğer çok istiyorsanız atarım. Bir onu oynuyorum yani böyle oyunlarımın en sevdiklerimden. Brawl Stars. Onda yeni başladım arkadaşlar. Normalde oynuyordum. Eski hesabım diğer telefonumda kaldı. Bu yeni telefonum ve yeni YouTube kanalım.
Bu yüzden Brawl Stars yani hesabım kötü ama arkadaşlar daha güzel yapacağız sizlerle birlikte. Arkadaşlar bugün mesela bir tane taktik buldum. Landi yazıyorsunuz arkadaşlar o dükkandaki o en sondaki yere. Land yazıyorsunuz. Siliyorsunuz. L E X yazıyorsunuz. Lex yani. Yine siliyorsunuz. Sonra Joker yazıyorsunuz. Silmeyip çıkıyorsunuz. Kutunuz varsa arkadaşlar büyük kutu ya da mega kutu. Mega kutuyu daha çok tercih ederim arkadaşlar. Açtıktan sonra çıkıyor arkadaşlar. Size kesin çıkarmaya emin değilim ama arkadaşlar ben bugün ben bir yerde gördüm. Pek inanmadım. Denedim ve bana Byron çıktı. Daha kupam 1500 bin arkadaşlar, yeni yükledim demiştim. Benim Byron çıktı arkadaşlar. Bu gayet de güzeldi yani Byron. Daha hiç oynamadım ama önceki hesabımda vardı arkadaşlar. Önceki hesabımda Crow vardı. Mortis vardı. Max vardı. Bayağı yani biliyorum. ID'mi de arkadaşlar bir dahaki videomda göreceksiniz. Bu yüzden çan işaretini açın. Bir dahaki videomda Brawl Stars ID'mi yapın arkadaşlar. Ben bu arada yani dalmışım oynuyorum arkadaşlar <laughs> Subway Surf'ü. Bu video arkadaşlar bu kadarlık. Sadece YouTube kanalı açmak için yani yaptım şu anlık bu videoyu. Hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye bye man.